Know how to 載，動載。
Ya tamam, Allah da seni kahretmesin. Tamam kapat, götüreceğim. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz ama ben pek hoş gelmedim. Sabah sabah bu manzara ne ya? Benim Çinli amcaoğlu taşımasıyla görüştüm arkadaşlar. Bu tırı madene götürecekmişiz. Kaç dorse lan bu? 1, 2, 3, 4, 5. Oha be, saymakla da bitmiyor. Haydi bakalım yavaştan yola çıkacağız arkadaşlar. Lan lastikleri falan da bayağı bir güzelmiş. Öne de yine bir sürü bebek falan bir şeyler takmış. Haydi bismillah. Sabahtan beri arıyor, yalakalık yapıyor arkadaşlar. Yok sen kral şoförsün. Senden başka kimse bunu götüremez. Yani arkadaşlar doğru söylüyor. Biz uzun dorsenin yani trenin kitabını yazdık kardeşim. Aydın bakalım bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, yola çıktık. Arkadaki dorseler de tıpkı benim dertlerim gibi, bu kadar uzun dorsem olur ya. Bakalım bu koca olan tırla maden yolunda ne yapacağız arkadaşlar. Arkadan zaten patinaj atmaya falan başladı. Haydi oğlum haydi yaparsın. Arkadaşlar arabanın önemli olduğu kadar şoförün de önemi var. Biz bu işin hakkını veriyoruz. Biz bu işe dün başlamadık. Ha. Bakayım şöyle bir arkadaşlar, geliyorlar mı? Vallahi geliyorlar. Şunlara bak ne kadar tatlış tontiş tontiş geliyorlar ya. Oha arkada kayboldu arkadaşlar, bakayım. Geliyor geliyor, sıkıntı yok. Basla bas yapıştır. Dertler dorse olmuş. Ben de bir tır. Vallahi da gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bak bu tır benim. Arkadaki ise dertlerim kardeşim. Çekmeye çalışıyoruz yani. Dert var gelir geçer. Oğuzhan Kaplan var deler geçer arkadaşlar. Şöyle bakayım dönebiliyoruz mu? Vallahi döneriz ya. Baba baba şunların gelişe bak. Yani buralarda hiçbir şey arkadaşlar. Arkamızda zibil tane dorseyle o köprüde dar yerlerde toprak yerlerde ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Allah sonumuzu hayretsin. Allah yürü ya oğlum dedikçe arkadaşlar saplamaya ve gitmeye devam edeceğiz de bu tır buradan nasıl dönsün ya? Sizce bu tır buradan döner mi arkadaşlar? Yani dönerse bizimdir, dönmezse kebap söyleriz diyeceğim de. Dönmez ama bu buradan. Haydi bismillah şöyle bir dönmeyi deneyeceğim de arkadaşlar bu buradan dönmez. Bize bir eskort lazım ya. Şöyle telefon alayım da bir eskort bulayım. Alo, eskort mu?
Sensin lan eskort. Doğru konuş, sıçarım ağzına.
Lan Yüksel, eskort yazdım, seni aradık. Bu ne oluyor böyle?
Lan ne eskort oğlum, sabah sabah vallahi sövdüreceksin kendine. Ne diyor söyle ya.
Kanka bizim bir işimiz var. Madenin girişinde kaldım. Yardımına ihtiyacım var ya.
Bir de bunun için niye eskort istiyorsun hocam?
Kanka bizim Çinli amcaoğlu taşıması 10 tane dorse getirmiş yine. Onu götüreceğiz.
Eskort ne alaka? Ben hala onu anlamadım. Yani eskortu s**ince mi götürülüyor o dorse?
Öyle eskort değil ya. Önümde araba gitmesi gerekiyor. Yasak yasak.
Ha önce araç diyorsun. Önce araç o.
He işte ondan, he ondan.
He eskort deyince ben bir şey yapamam. Kardeşim ben şu an izin günündeyim, gelemem. Beni arama.
Vallahi çok iyi para verdi, haberin olsun. Adam başı 500 bin.
Vallahi hemen geliyorum. Neredesin? Neredesin?
Madenin girişindeyim, seni bekliyorum. Hadi canım benim.
Oo geliyorum, hadi kapat hadi. Koş lan koş.
Hadi görüşürüz hadi.
A few moments later.
O kaç dorse anasının gibi dorse takmışlar.
Oha be kardeşim, bir sövmeden gel.
Eskortunuz geldi. Şimdi nereden dönemiyor bunu bakayım. Ben çözeceğim şu Bir yık bakayım.
Ya Doblo'dan eskort Mu olur? Senin bu halin ne ya? Daha sen Doblo'yu süremiyorsun. Bu tırı nasıl götüreceğim buradan?
Yok yok halledeceğim abi, biz 750 yıldır eskortuz. Şu arabaları bir çekersek şuradan.
Oha, arabanın üstüne çıktım.
Gel gel gel, sıkıntı yok, gel gel dön.
<laughs> Geleyim mi, döneyim mi? Sıkıntı var mı?
Gel gel. Bana da bir eskort bulsak da beni kurtarsa.
Haydi bakalım, sen beni kontrol et, tamam mı? Dorseler geliyor mu diye.
Ben bakıyorum şu an sana. Bakıyorum ben sana şu an.
Dönüyor mu? Bir sıkıntı var mı?
Kendim gel gel, dönüyor şu an gayet iyi.
La arkada 10 tane dorse var. Senin arkayı kontrol etmen lazım. Senin önümde ne işin var?
4, 5, 6, 7, 8, geliyor geliyor gel. Gel hocam devam et.
Geliyor mu? Dönüyor mu?
Dönüyor, hiçbir sıkıntı yok. Gel sollu gel, böyle gel.
Geliyor mu o zaman?
Böyle gel, benim izimden gel.
Ya böyle eskort mu olur benim izimden?
Gel bakayım. Bir saniye.
Gitsene sen hadi ya.
<laughs> Benim araba da kaldı da.
Geliyor değil mi bir sıkıntı? Aa, böyle eskort mu olur?
Ben halledeceğim. Geliyor geliyor hepsi geliyor.
Şuna bak ya. Hocam senin beni beklemen lazım. Sen iyi misin? Sen nereye gidiyorsun?
Hemen hallediyorum hocam. Dur bakayım bir. Geldim hocam, yettim.
Gelmiyor. Biraz zorlanıyorum şu anda gitmekte.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Gayet güzel, ben bakıyorum. Gayet güzel.
Vallahi geliyor mu?
Direğe takılmış ya. <laughs> Yemiş oraya bu. Nah gelir bu.
Çok sağ ol ya. Çok yardımcı oluyor.
Seni arkana geçip ben bir şey yapayım, vurdurayım ya. Dur bekle.
Arkama niye vurduruyor? Eniştesinin doblosunu almış gelmiş pezevenk.
Lan neyini beğenmiyorsun? Gayet güzel. Tablosu işte.
Ya Allah da seni bildiği gibi yapsın.
Bir saniye. Ha şöyle.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yavaş yavaş.
Lan lan lan.
O anasını. Ya senin yapacağın.
Sorunu kökten çözecekler.
Oğlum. Geliyor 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 geliyor.
Gidiyor mu?
Ha ha.
Ha. Hadi bakayım. Geliyorum ben, geliyorum. Gayet iyi şu an. Gayet iyi.
Fazla benim tıra yaklaşma.
Çok harika şu an.
Çin'de yeni bir virüs çıkmış. Sana bulaşır ha.
Çok iyi şu an. Çok iyi, dur.
Yavaş yavaş öleceğin kardeşim. Sen neydin ki lan böyle?
Gel hocam.
Ya beni bırak ama benim üstüme geliyorsun.
Gayet iyi. Pardon.
Ağzına sıçtığıma bak ya.
Pardon, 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 pardon.
Allah da kahretsin seni ya.
Traktöre dikkat et. Traktöre vurma. Traktöre vurma. Öte git.
Allah senin belanı ver.
Ananı GERİZEKALI, oradan geçeceksin.
Bizi bitirdin.
Gel hocam, her şey kontrol altında. Gel.
Ya senin kontrolün altında falan olma. Sen git ya. Ya ben bunu tek başıma götürürüm. Sen git yürü.
O kadar para var işin içinde. Niye gideyim? Gel hocam. Daha ileride zorlu yerler var.
Ya o kadar para var da sen gidemiyorsun. Kendin gidemiyorsun.
Gel bakayım sen beni.
Var mı bir sıkıntı yok değil mi?
Gayet iyi şu an. Gayet iyi.
Yok değil mi? Bir sıkıntı yok.
İnanılmaz. Fevkaladenin fevki şu an.
Sağ salim bir şekilde gidiyoruz değil mi?
Bravo. Devam et. Çok güzel, harika geliyor hepsi.
Gelecek tabi. Gelmezse burada ne iş var?
Önüme baksam yok. 750 tane dorse daha. O dorseler daha aklını s**eyim. O ne öyle ya?
Ananı o
Lan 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 lan. Tabi bölgeyi boş bıraktım. Sen iki elinde bir doğrultamadın. Nereye var çarptın hocam?
duvara vurdum. Sen neredesin ya?
Hocam kafan nerede senin?
Kafam kayboldu da ben buradan nasıl döneceğim?
Kafası da büyük.
Ya Yüksel zaten ben seni çağırdığım güne var ya.
Ya bunu demek için biz çok okul okuduk. Şöyle dönüyor dönüyor, sıkıntı yok.
Lanet olsun ya. <laughs> Sen
Gayet iyi. <laughs> Hocam yüz verdik, tepemize çıktınız. Ne yapıyorsunuz? <laughs>
sana güveniyorum Yüksel.
Güven güven, hiç sıkıntı yok, güven. Arabam yolda durmuyor ama ben geliyorum. Ben harika.
Ya senin okuduğun mektebin var ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Böyle öğrendik derslerde ya.
Sen var ya bir daha ders mers öğrenme kardeşim. Mahvetti ortaya. Dur. Geliyor mu Yüksel, arkada sıkıntı var mı?
Harika, gerçekten harika. Bir Allah çarptı ama o olur. Devam hocam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yıkılmadık ama ayakta değiliz.
Heh, alıp götür. Biz bu eskorttan okulunu okuduk, okulunu. Hadi bakayım, yürü bakayım.
Ya biz ne yapıyoruz ya? Böyle böyle dorse mi olur, böyle tır mı olur ya?
O gelir o. Düştü oraya ama o gelir o.
Gelir gelir o, sıkıntı yok. O bile gelir.
Ben şöyle ön taraftan kontrol altına alacağım.
Sen nereye gidiyorsun? Sen dağ bayıra falan gitmeye başladın.
Sıkıntı yok. Tünel girişinde herhangi bir problem yok. Gözlemlemek için ben buraya çıktım.
Tabii tabii.
Ya Yüksel'in videoya max katkısı bu arada sıfır. Sadece var bu arada. Bir tane Doblo süren bir adam var, sadece var yani.
O tünele girer, o girer. <laughs>
Benim kıçım hala tünelin dışında mı?
Sen daha kıçın tünelin dışından çıkmadı. Çıkınca söyleyeceğim. Bak ben olmasam bunu kim söyleyecek mesela? Şu an kıçın çıktı.
Kimse söylemez. Gerçekten gerçekten çok yararlı ve katkılı bir arkadaşımsın.
Ya bayağı işe yarıyorum aslında. Değerim bilinmiyor.
Biliyor musun?
Tabelayı da kontrollü bir şekilde yıkarsam
O tabela yıkamazsın ona. Çık bakayım.
o tabela beni yıktı. Gel hocam.
Çık bakayım. Geliyorum. Hazır mısın?
İyi yani güzel. Bak ben olmasam nah döneceksin. İyi ki ben varım ya.
Pezevenk çekirdek aç çitle istersen.
Vallahi.
Bir de orada cips açıyor oturuyor izliyor ya. Bok ye ya, Allah Allah.
Döner o döner.
Döner o diyor. Ben burada gitmeye çalışıyorum, adam orada cips yiyor ya.
Arkadaşlar buyurun. O döner döner. Oluyor.
Var mı sıkıntı?
Ben sana şöyle yardımcı olayım. Hiçbir sıkıntı yok. Bak şöyle. Heh.
Ha? O ya senin ben ağzına sıçayım ya.
Daha da genişler aldırırım rahat dön diye.
Ne yaptın ya?
Ha yardım et. Alacaksın ya. Ya ne yapayım ya?
Ya oğlum mahvettin tırı, dönmüyor bu ya. Ya ne güzel dönüyordu, sen ne gerizekalı bir eskortsun çocuksun ya. Yüksel.
Niye böyle oldu? Yarak gibi şey oldu. Niye böyle?
Senin ben var ya. Senin ben okuduğum mektebin ya. Nasıl dönecek şimdi bu buradan?
Sen dönemiyorsun kardeşim. Bak ben ne güzel dönüyorum bak.
Lan nasıl dönemiyorsun? Dorsem gitti diğer tarafa. Hay dorsesine de tırına da başlayacağım şimdi. Neydin ki lan böyle, Allah Allah.
Bak engin bilgilerimle seni çıkarttım.
Tabii ya, sağ ol ya. Ben olmasan çıkamazdım bu arada. Gerçekten çok teşekkür ederim sana. Yemiyor bu arada, çok zorlanıyor. Bire taksam haydi oğlum haydi oğlum haydi.
Yani tırını s**eyim onu öyle.
Gitmiyor ki bak, bir de offroad tekerlekleri var ha.
Ha. Yok. Bir bakayım devam et döner oradan. Beni bunun için çağırdın işte döner.
Dönerim buradan.
Ben sana şöyle yardımcı da olacağım.
Yardımcı olma. Ya sen bana yardım etme. Lütfen yardımcı olma. Lütfen lütfen lütfen.
Bu şekilde daha genişten alarak dönebiliriz ha.
Şuna bak ya. Varlığı yokluğu. Ya ne yapıyorsun?
Gayet iyi. Gayet iyi.
Ne yapıyorsun?
Gayet iyi. Bir saniye her şey kontrolüm altında.
<laughs>
Senin süreceğe tıra da sokayım. Senin dorsene de sokayım. Beni nasıl bir derde soktun sen şu an ya? Allah kahretsin ya.
Ya sen beni nasıl derde soktun? Yardım et, yardım et. Neredesin? Kaldım ben burada ya.
Ya dönüp geliyorum. Allah kahretsin seni. Dönüp geliyorum.
Ya sus kardeşim, sus. Seni zaten nereden çağırdıydım ben seni.
Ne mal adammışsın ya.
Tırım kayıyor aşağı doğru. Gel gel gel.
Ağzına sıçayım seni. Gel geldim la geldim.
Kayıyorum kayıyorum kayıyorum.